Efendim Ömer Can Tik ablası Yeliz Hanım'la birlikte geldi stüdyoya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
25 günlük evlilik, iddiaya göre büyük hayal kırıklığı ve maddi manevi zarar. Sonunda ayrılabilir tabii insan ama evdeki bütün eşyalar kesilmek suretiyle zarar verilmiş. Bu da çok acayip bir hırs ve nefret ve kinle yapılır ancak. Yani eşyaların durumunu dün göstermiştim. Bugün yine getiririz ekrana. Gerçekten birisi gelip al sana da yar olmasın, gel de otur bakalım bu eşyaların üzerinde diye. Zaten karısının da mesajı var. Eşyaları, koltukları kestim, hadi gel şimdi gör diye. Bence hazırsa vakit kaybetmeden eşi Alev'i alalım. Onlar 11 Eylül 2022'de evlendiler efendim. 25 günlük evliliğin sonucunda Alev gel, hoş geldin. Şöyle hocamla avukat beyin arasına otur lütfen. Hoş geldin. Nasılsın Alev?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Alev, önce şunu sorayım. Bu evi gerçekten o koltukları annen mi kesti, sen mi?
Ben yaptım.
Sen yaptın.
Hı hı.
Ama annem ben yaptım diyormuş arkadaşlarıma.
Hiç kimse öyle bir şey demedi annem. Benim yaptığımı zaten söylemişti.
Öyle mi?
Hı hı, söyledi.
Söyledi mi?
Konuşmuştuk.
Sen yaptın.
Ha, ben yaptım.
Neye kızdın da yaptın?
Şiddet görüyordum çünkü balayından beri şiddet uyguluyordu bana.
25 gün içinde.
Evet. Balayında başladı. Kulağım da duymuyordu. Darp raporlarım da var zaten 2 tane. <clears throat> Ondan dolayı sinirimi alamadım. Kendime zarar vermemek için o yüzden koltuklara zarar verdim. Zaten kendisi, ablası da niye zarar veriyorsun dedi. Koltuklara kendine zarar verseydin dedi. Onların dükkanı.
Yeliz mi dedi?
Evet. Hı hı.
Ben mi dedim? Hayır. Yalan. Kulağından rapor almış. O bir kere yalan. Balayındayken 3. günü telefonla konuştuk. Abla dedi kulağım çok ağrıyor dedi. Dedim denize falan girdiğin için dedim su falan kaçmıştır diye. Onun raporunu kardeşim dövmüş de şiddet uyguluyormuş.
Yalnız dövmek ile o tip hani iltihaplanma çok bambaşka şeyler. Yani o rapor görmek lazım tabii de hiç alakası yoktur yani.
Hocam kan gelmiş. Peki Alev, o kan geldikten kaç gün sonra rapor aldın?
Evet. 2 gün falan bekledim dedim herhalde dedim darp gördüğüm için biraz ağrım vardı, duymuyordu bir de. Bir sabah uyandım kulağım duymuyor. Sonra kulak çöpüyle bir baktım kulağıma kan gelmeye başladı. Sonra ben o kulak çöpünü sokunca daha çok gelince korktum, hastaneye gittim.
Yalnız o kulak çöpü kulak zarınızı yırtmış olabilir.
Yok işte öyle bir şey değil. Benim kafam koltuğa geldiği için biraz ağrım da vardı zaten.
Ama rapor sanki tarihine bakarız şimdi de balayından, yani daha doğrusu ilk kan geldikten kulağından bir hafta sonra alınmış diye bana anlatıldı.
Hı hı. Tabii tabii zaten evde olan bir kavgadan sonra oldu.
Ya da 10 gün, 10 gün sonra.
Hı hı.
10 gün sonra diye anlatıldı. Eğer 10 gün sonra gittinse o anlık darpla alakalı bir şey olamaz.
Bunu işte raporu bir görebilirsem görmedim.
Hocaya da atabilir misiniz raporu?
21.10.2022, yani siz 11'inde evleniyorsunuz.
11 evet.
11'inde evleniyorsunuz. 12 ne zaman balayına gittiniz? Hemen ertesi gün mü?
Düğünden yok, o gece çıktık.
11'inde çıktınız ve kaç gün kaldınız?
Evet. 5 gün. 5 gün mü 4 gün mü?
5 gün. Yani 16'sı gibi, 17'si gibi,
16'sı veyahut da 17'si dönüşümüz vardı.
17'si gibi döndünüz.
Evet.
Balayında diyorsunuz aradı, kulağımdan kan geldi dedi.
Evet.
Fakat bu rapor 21'ine ait. Yani 18, 19, 20, 24 gün sonra alınmış oluyor balayından dönüşte.
Madem dövdüğü an kulağından kan geldi, kardeşim şiddet uyguladığı zaman zaten her şey annesine danışan bir insandı. Yani annesinin aklıyla hep yola giden bir insandı. Bana kahvaltıya geldi. Suratı düştü. Hayırdır dedim, Alev dedim, bir sıkıntı mı var yani? Biz el bebek gül bebek gibi onunla ilgilendik. Abla dedi, annem dedi sıkıntı yaratıyor. Ne gibi sıkıntı yaratıyor Alev dedim. Kahvaltıdan sonra dakika başı annesi hep görüntülü arıyor. Aradığında açması gerekiyormuş. Aradığında açması gerekiyormuş. Annemle uğraşmak zorunda kalıyorum abla dedi. Bu da benim evliliğime, Ömer'le aramıza girmesine sebep oluyor dedi. Neden yalan konuşuyor? Gerçekleri konuşsun yani.
Yok, ben gerçekleri konuştuğumu düşünüyorum gerçekten. Sizin gibi yalancı insanların karşısında.
Yalancı ortada Alev.
Hocam bu peki hastanede kulağıyla ilgili verilen bir doktor raporu mu yoksa darp raporu mu?
Hayır değil. Hayır değil. Bu diyor ki 10 gün önce darp edildiği ve kulağından kan geldiği iddiasıyla başvuran hastanın KBB, yani kulak burun boğazı sevk edildiğine dair rapordur diyor. O kulak burun boğaz ne dedi acaba?
10 gün önce.
Düğün günü yani.
Tabii. Yani bu başvuru tarihinden 10 gün önce darp edildiğini iddia etmiş.
Düğünden sonra.
Bundan sonra kan geldiğini söylemiş. Burası da kulak burun boğaza göndermiş. Ama kulak burun boğazın raporu değil bu.
Şimdi değil, 21'inde bu rapor verildiyse, 11'inde de evlendinizse senin evlendiğin gün kulağına darbe yemiş olman lazım ya da kafana ki 10 gün sonra bu raporu almış.
Düğünden sonra olan bir şey ama bu.
Ama bir gün sonra, bir gün, 10 günlük ya bu.
Hı hı.
10 günlük, 10 gün geriye gittiğinde 21'inden 11'i düğün gününüz zaten. Hadi diyelim ki gecede balayına gittiniz, 12'si oldu.
Düğünde mi dövmüş?
Olmaz yani.
Balayında oldu mu mesela?
Hayır, bu tarih yanlış olabilir.
Öyle de bir 4-5 günde...
Bu düğünden sonra gittiğim
Yok, 21 Ekim diyor.
tamam, Eylül, Ekim.
O zaman da bir ay var zaten.
Bir dakika.
O zaman da
Bir dakika,
Düğünden sonra işte.
neredeyse bir ay.
21 Ekim diyor.
Hı hı.
21.10 diyor çünkü.
Ha, düğün 11 Eylül doğru mudur?
Evet evet.
11 Eylül.
Tamam o zaman
Hı hı.
Tabii.
uyuyor.
O zaman ama o zaman da 40 gün sonra gitmiş oluyor.
Yani o zaman 25 gün sonra ayrıldıkları hususu da doğru değil.
Eve geldim. Annemin evine geldikten sonra zaten rahatsızlıklarım başladı. Sonra hastaneye gitmiş oldum.
Alev, sen 25 gün sonra o evden gittin ya, koltukları yırtıp.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra da sana Nasıl darp uygulamış olabilir?
Hayır, ben evliyken oldu. Balayından geldik. Evde de zaten annesinin yanında bile el kaldırdı bana.
Yok şimdi hayır. Şimdi bu 21 Ekim dediğine göre tam bir ay sonra düğünden. 10 gün önce
40 gün sonra
40 gün sonra.
diyorsan balayından geldikten sonra, hatta boşandıktan sonra olmuş olması lazım.
hocam. Evleri ayırdıktan
Evleri
Evleri ayırdıktan
sonra.
ayırdıktan, yani boşanma değil de.
sonra.
40 gün hocam. Arada 40 gün var.
Tabii 40 var.
Yani düğünle bu raporun arasında 40 gün var. Ama sen 25 gün o evde kaldın. 25 gün sonra gittiğinde
O 25 günü de zaten normal şu an sallamasyon olarak söylediler. 25 gün olarak tam olarak değil zaten o.
kaç gün?
Yani 25 gün öyle laf alarak söylediler ama büyük ihtimal hani belki 40 gün, belki 30 gün de olmuş olabilir. Onu şu an sadece şey olarak
Peki kulak burun boğazın verdiği raporu niye getirmediniz?
Şu videoyu getirelim ekrana. Orada tarih vardır herhalde.
avukatımdaydı.
Video çekmiş çünkü evdeki eşyaların kesildiğine dair. Onu hemen çektin sen eve girer
Tabii.
7 Kasım'dı.
girmez herhalde.
Kandil'di 7 Kasım.
7 Kasım.
Evet. Kandil yani kandil.
Kasım değil ya, ne Kasım?
Yok.
Ekim.
Ekim.
Ekim mi? Evet evet Ekim pardon.
Evet.
7 Ekim.
Kandil günüydü işte. Biz eve gittiğimizde kandil günü evi o şekilde gördük.
7 Ekim'de ise de 25 günden fazla oluyor tabii.
27 gün,
Evet.
Tabii.
26 gün falan ediyor.
1 hafta, 5, evet.
26, 26, 27 gün.
Yani 11'inde düğün, Eylül'ün 7 Ekim'de de bu video çekiliyor.
19. Evet. 25, 26. 26'sı olmuş.
26 gün. 26 gün, 40 gün değil yani.
Hı hı.
25 de değil, 26 gün.
Evet.
40 gün değil, 30 gün değil, 26 gün.
26.
26. günde çekilmiş ve sen 7 Ekim'de demek ki evi terk etmiş oluyorsun. Doğru mu?
Hı hı.
7 Ekim'de evi terk edersen 21'inde 14 gün sonra bu raporu almış oluyorsun.
Tabii. Yani evden ayrıldıktan 4 gün sonra darp edilmişsiniz.
Bu da mümkün değil.
Mümkün değil yani. Dışarıdan babanız darp ettiyse bilemem tabii de.
En azından evlilik birliği fiilen devam ederken olan bir eylem değil.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Olsa bile.
Evdeyken değil.
Evet.
Evdeyken değil.
Ayın 7'sinde evi terk etti. Rapor diyor ki 10 gün geriye dönük olarak bu kulak zarın işte neyse o
Ha, kendi iddiası o, rapor öyle bir
Beyanı o.
kendi iddiası 10 gün önce oldu.
şey demiyor.
Halbuki 10 gün önce halen annesinin evindeydi. Çünkü 14 gün önce evi terk etmişti. 10. günde olan şey, 10 gün önce olan şey kocasının evinde olamaz. Çünkü orada değildi.
Yani.
Evet.
Şimdi şiddet uyguladığımı söylüyor. Bizzat kendi teyzesinin bana atmış olduğu WhatsApp'tan konuşmalarımız var. Hatta ekibinize de ben bunu paylaştım. Hiçbir türlü ben zaten gerçekten kendisini seven bir insanım. Bırak hani vurmayı, bir güne bir gün kalbini kırmışlığım yok. Her zaman alttan alan taraf bendim.
O gün darp etmiş olabilir misin?
Hayır.
Hayır.
O gün evden ayrıldığın gün darp ettin mi?
Hayır. Teyzesiyle zaten kuzeni benim evimdeydi. Ben evime misafir gibi çağrılıyorum.
Bir kere senin zaten o gün mesela ben senin daha geçmişteki o telefonların o geçmiş kayıtlarına bakıp da tartışma çıkarmanı da kabul etmiyorum. Ben sana onu söyleyeyim.
Ben de yani bu telefonu karıştırmaman gerekirdi.
Yani tutup telefonunu karıştırıp da eski mesajlarından dolayı kadını 3 gün önce, 5 gün önce o
Eski değil, 2 gün öncesi.
Eline bile almaman lazımdı.
gün yazmamış. O telefonu alıp da hanımefendinin eşin de olsa mesajlarını annesiyle olan belki de çok daha özel şeyleri vardı bilmemen gereken. Çünkü herkesin kendisine alan bir alan bir dakika bakmaman gerekiyordu.
Ama bunu benim eşim de yapıyordu zaten. Bizim onunla
Onun da bakmaması gerekiyordu.
Baksan bile velev ki baktın.
Evet.
Bakıyorsa o da
Hiçbir zaman telefonuna bakmadım
Velev ki baktın
bakmamalıydı.
onun ben.
daha önce 2 gün önce atılmış bir mesajdan dolayı evi terk edip telefonu kapatıp eşinin bak 20 günlük bir evliliğiniz, yeni gelin derler bizim orada.
Tabii tabii.
Yeni gelini 20 günlük bir gelin evde yalnız bırakamazsın. Telefonu kapat.
evde yalnız değildi.
Evde tek başınaydı.
Hayır, evde
Evet.
Bir kere ben onu kabul etmiyorum. Bak onu söyleyeyim.
teyzesiyle kuzeni vardı.
Resimler de var.
Tek başına bırakıp telefonu kapatıp da gidip de ablan da kalamazsın. Hiç kusura bakma.
Şöyle bir şey diyeyim avukat bey. Operatörden geçmişe dayanarak benim ses kayıtlarımı alabilirsiniz. Beni aradığında hatta kuzeni aradı beni. Eve gel.
Senden sonra gelmiş olabilirler.
<clears throat> Hayır. Ben evime gitmeden önce zaten kuzeniyle teyzesi benim evimdeydi.
Ha, dün bahsetmedin çünkü evde kimse vardı demedin.
Evet, hiç söylemedin.
Ben girdim dedin. Yemek hazırlayacaktı. Lavaboya gittim. Elimi yüzümü yıkarken onun telefonu buradaydı. Baktım bir mesaj geldi. Bakınca kayınvalideden geldiğini gördüm, açtım. Sonra götürdüm, gösterdim. Çünkü onun cevaplarını da okudum. Bize teyzeden ve yeğenden bahsetmedin.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Dün ilk yayına çıkma heyecanı var. Bazı <coughs> konuları şey yapamadım. Benim ilk tartışmam şeyi gördüm. Mesajları gördüm. Eşime seslendim. Hatta telefonu uzattım. Mesaj açık oldu bölümü. Dedim annem mesaj atmış bir bak dedim. Ne cevabını ver. Hani karşılık ver. Bak telefonu fırlattı, direkt yatak odasına geçti.
Öyle bir şey olmadı çünkü.
Çünkü senin gördüğünü anladı.
Ama sen görecek
Evet.
Öyle bir şey olmadı.
şekilde 2 gün önceki mesajı açık olarak bıraktım dedin. En son gelen mesajı değil.
Evet yaptım bunu.
Hayır,
Çünkü bana
Yani ben baktım
burada
hakaret var.
dedin.
Ömer Bey mutlaka sakladığınız bir şey olmalı.
Bak bir saniye. Bana hakaret ve
Ortaya çıkar. Çünkü ya bir aylık daha insanın gözü hiçbir şey görmez.
Evet ya.
Yani ne mesaj görür ne telefona bakma.
hocam bak yok yok.
Yani bir aylık farklı bir şey. Daha balayındasın. Bal ayı ya bir aydır ya bal ayı deniyor o yüzden.
Evet, evet, evet.
Yani çok büyük bir kavga olması lazım boşanma aşamasına gelmesi için.
Bir de evi terk etmek yani Yeliz'ciğim sen de herhalde yılların evliliğini yaşayan bir kadınsın. Hepimiz yaşadık. En küçük kavgada koca evi terk etmez yani.
Büyük
Telefonu da
Kadın da
bir şey olması
kapat.
terk etmez.
lazım.
Ya evi terk etme deyince evi terk etmedi.
Evde teyzesiyle kuzeni var. Tartışma büyüyor.
Giderken zaten şu kelimeyi kullandı.
Zaten
Hakaretleri başlıyor bana.
Dava aç dedi.
onların yanında da tartışılmaz. O da ayrı bir mesele.
Hakaretleri başlıyor.
Ama Ömer, yavrum bak şöyle.
Defol git diyor evimden. Mecbur kalıp ben çıkıyorum. Ne yapacağım?
Bazı şeyleri evlilikte görmemek daha doğru olabilir. Mesela anne kız yazışması bir şey. Bir de evde misafir var hazır. Bence getirip annen alıyor bak deyip o mesajları gördüğünü ima edecek şekilde misafirin yanında da zaten hiç yapılmaması gereken bir şey.
Misafirin yanında yapılmadı ki bu Serap Hanım.
Misafir vardı diyor.
Hayır. İlk ben gördüğümde tartıştık.
Sonradan gelmiş.
O tartışma büyük bir tartışma olmalı.
Annesini aradım.
Yani öyle tartışmanın ötesi.
Hatta annesiyle de görüştüm. Annesiyle de bayağı bir diyaloğa girdik.
Gereksiz olmuş. Neyse Ali bir de senden dinleyelim nasıl oldu olay.
Şimdi balayından sonra eve geldikten sonra zaten bir şiddetli geçimsizlik vardı. İşte onun ailesinden dolayı, benim ailemden dolayı, annemden dolayı daha doğrusu. Annemin hatasız veya suçsuz olduğunu da söylemiyorum. Annem zaten sürekli tek çocuk olduğum için üzerime çok düşüyordu. Ve her annenin olduğu gibi de işte kızım bir sene biraz bekle, çocuk için daha erken ve dün söylediği kelimelerin hiçbirine katılmıyorum. Annem hiçbir zaman şu kelimeyi kullanmadı. Sakın onların ailesine çocuk yapma diye bir kelime yok. Ki öyle bir şey olsa annem zaten evlendirmezdi ki beni.
Düğünde bayıldığı doğru mu peki?
Doğru, evet doğru. Çünkü üzüntüden oldu.
Tamam o zaman demiş olabilir.
Dans ettik, bayıldı yani.
<laughs> Tabii.
Bu da normal bir şey.
O zaman bebek yapmayın da der. Üzüntüden bayılacaksa hani bunu inkar etmenize gerek
Evet.
Yani
Çünkü
yok. Yani.
istemiyordu
istemiyordu, evet
Evet,
zaten.
istemiyordu.
yani.
İlk nişanınız da o yüzden atıldı.
Hı hı. Tabii evet.
Ama sonra siz ayrı kalamadınız. Tekrar bir araya geldiniz.
Hı hı, evet.
Sonunda ikna oldu annen ya da olmak zorunda kaldı.
Hı hı. Olmak zorunda kaldı.
Ve düğünde de aslında istemediği için bayıldı, öyle mi?
Hem istemediği için hem de evin tek kızı olduğum için şimdi evden gidiyorum. Annemle ikimiz beraber yaşıyorduk.
Ha, tamam.
Onun üzüntüsü hem de istemiyordu zaten.
Bu kadar düşkünlük de iyi bir şey değil. Yani bir gün bu çocukların evleneceğini herkesin kabul etmesi lazım ve onların bir kendi çekirdek ailesi olacak. Her dakika görüntülü konuş, her dakika aramak da doğru bir şey değil. Kendi evine adapte olsun, kocasına adapte olsun, evinin işine gücüne adapte olsun. Böyle düşkünlükler de, bu düşkünlükler çok sevmemek anlamına da gelmiyor düşkün
Ya bizim de annemiz var, bizim de ailemiz var.
Tabii canım.
olmadığınızda, o ayrı bir şey.
Ve zaten
Peki ne oldu o akşam?
evlilik gibi bir hayatım olmadı zaten. Hiçbir şekilde eve gelmiyor. Saat 4'lerde 5'lerde sabaha karşı eve gelince bu evlilik sayılmıyor. Ben çalışıyor ama ben bunu zaten
Ama iş çalışıyor, işi yok.
Sen bunu kabul ederekten benimle evlendin Alev Hanım.
bile bile evlendim. Bir dakika ben konuşuyorum müsaade edersen. Ben bunu zaten bile bile evlendim. Ama bu kadar kötü olacağını düşünemedim. Çünkü annesi gelip benim yatağımda yattı ya. Ne münasebet.
Yatağında mı yattı?
Yalan söyleme be.
Yemin ediyorum ki yattı.
Yalan konuşma, elini vicdanına koy.
Bak al.
Nasıl yattı?
Hayır benim geldi.
Senin yatağına.
Ömer yok diye geldi benim yanımda yattı mesela. Yeni gelinin yatağında yattı.
Yalan. Yalan.
Niye?
Şimdi şöyle bir şey diyeyim Serap Hanım.
Yalnız kalmayayım diye bizde
Bir dakika bir anlatsın neden?
Benim annem senin yatak odana giremiyordu, kıyamıyordu.
kalsın diye.
Nasıl senin yatağında yatıyor ya?
Hı hı.
Alev,
Ömer şahit. Yalan söylemiyorum, sana da söyledi.
Ben mi şahidim?
<laughs>
Evet.
iki odalı.
Hani evde olmuyordu ya.
Ya Allah yukarıda be.
Evde olmayan bir insandı ya. Ne oldu?
Evet evde değildi. Gece yarısı geliyordu zaten.
Eve gelmeyen bir insandı. Dün annem biz yayına çıktıktan sonra Serap Hanım.
Gece yarısı ben oradan buradan gelmiyorum. Yapmış olduğum işten çıkıp evime geliyorum.
Ve yeni evliyiz. Etraf biliyor. Yeni gelin, yeni kurulmuş bir ev. İster istemez benim çalıştığım iş, ben 7/24 açık olmam gerekiyor. Gıda sektöründeyim, hizmet veriyorum. 4'te eve gitmeden akşam saat 8 gibi annemi yolluyordum. Anne diyordum git. Hani çünkü hırsızlığı olur, şey olur. Yeni evliyiz biz.
Hı hı.
Her şey olabilir. İnsanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Ve o fotoğraflarda duruyor. Annemle bizzat oturup meyve sebze yemeleri, yemek yemeleri, kahkahaları, gülmeleri. Bunlar var, inkar etmesin bunu. Yatak odasına girmiş. Benim annem benim yatak odama girmez bir kere. Yalan.
Kaç odalı bir evde oturuyordun?
2+1.
Yani kayınvalidenin geç vakitte uykusu geldi ve sen yatıyordun. O da senin yanına mı yattı?
Koltukta yatıyor ya.
Salonda yatıyordu ya.
Yatak oda, evet, yanımda yattı.
Salonda değil de yan...
Hatta Ömer'e dedi ki, için şey dedi, senin tarafında yatmışım, bak hissetmişim falan diye bir kelime kullandı dükkanına gidince.
Sen onunla, ben annemle beraber mi dükkana geldin, duydun o kelimeyi?
Evet. Sana söylerken.
Vay be.
Vay be. Serap Hanım,
Peki senin annen gelip yatsaydı rahatsız olur muydun yine?
Evet, tabii ki de rahatsız olurum çünkü benim yatağımda hiç kimse yatamaz. Ben yeni gelinim sonuçta yani.
Annen de geldi kaldı evde. Ne bileyim senin benim yatağımda yatmadığını.
Koltukta yattı annem.
Ha?
Ya bunlar mesele mi çocuklar ya?
ha, benim annem yatağında yatıyor.
Altınları da söyleyeyim ben. Altınların mesajını da zaten arkadaşlara verdim. Annemi reddedip notere gidecekmişim ben. Annemi reddedecekmişim. Ondan sonra eğer tekrar böyle problemler olursa bunların üstünü hani kapatacakmışım. Bir şey olursa zaten çantamı alıp çıkacakmışım.
Hayır, noter
Ben onu açıklayabilir
Altınları da
deyince bir
miyim?
vermiyorum dedi.
saniye, ben önce bir şey söylemek istiyorum.
Bir saniye dur abla.
Bir saniye kardeşim.
Bir dakika.
Söylesin Yeliz, evet.
Evet, şu an şeylere girdiler.
Babasıyla hiç görüşmeyen biriydi. Halasıyla görüşüyordu. Düğüne bile babası gelmek istedi, kendisi istemedi. Kıyameti koparttı.
Bu sizi ilgilendirmiyor ama.
Tam ilgilendirmiyor diyorsun da ama bak hep bu...
Barışmayı babanı niye getirdin o zaman?
Babasını aldı getirdi. Orada annem dedi ki işte Alev hep böyle yapıyor dedi. Yani 2 günde bir hep tartışıyorlar ediyorlar. Ben nasıl güveneyim dedi. Kızına kefil misin dedi. Ben kefil değilim dedi. Ben kefil olamam deyince bu da dedi ki noter demedi, yalan konuşuyor. Dedi o zaman dedi, çünkü bunların uzaklaştırması var. O zaman dedi karakola gideriz dedi. O uzaklaştırmayı kaldırmamız için dedi imza atarsın dedi. Bir daha bu olayları yaşamamak için ve kardeşim ona
Bir daha bu olay yaşanırsa hani bırakıp gideceksin. Direkt boşanman için.
Ömer, bütün bunlar bu yataklı şey işte koltuklar kesildi vesaire, bütün bunlar yaşandı.
Evet.
Sonra dün şunda kaldık. Bir gün dedin babası, halası ve Alev, Alev'in annesi de var mıydı?
Evet. Evet.
yok.
Yok.
Yoktu. Üçü senin dükkanına geldiler.
Aynen. Kamera kayıtları da var.
Amaç neydi? Ne dediler? Babası ne dedi sana? Halası, babası.
Babasını ben tanımıyordum.
Hı.
Hani 4 senelik bir ilişki, 3 sene, 4 senelik bir ilişkimiz vardı. 3-4 senelik sadece bir ismini biliyordum. Yaşadığını biliyordum ama görmemiştim. Halasıyla görüşmüşlüğümüz var, oturmuşluğumuz var. Babasıyla halası tarafından ben hiçbir şey görmedim. Allah onlardan razı olsun.
Ne için? Barıştırmak için mi geldiler?
Evet, barıştırmak için geldiler.
Ne dediler sana?
Dükkanıma girdi. Daha öncesinde beni aradı.
Oğlum dedi böyle böyle dedi. Biz dedi hani bir gelip bir konuşalım. Dedim buyur baba gel.
Hı hı.
Çıktılar dükkanıma geldiler. Akşam saatleri saat 7-8 civarı bir şeydi. Yani geçmiş zaman tam hatırlamıyorum. Konuştuk işte koltuğu yaptıralım. Bak dedim koltuk umurumda değil benim.
Ay barışın mı dediler, oraya bir gel.
Evet. Evet.
Onunla zaten o gün de beni zorladılar.
Barışın.
Zoraki oraya gittim. Tamam dedim gidelim bir kez daha denemek için hani şansımı deneyeyim.
Peki sen niye kulağını patlatan bir adamla tekrar
Hatta birebir de konuştum.
Hı.
konuşmak üzere dükkanına gittin?
Yani.
Çünkü annem kendini çok suçlu buldu o mesajı attığı için.
Yani annen öyle istediği için sen annen istediği gittin, annen istiyor geri mi gidiyorsun?
Hayır annem istedi diye ben o evden çıkıp gitmedim ki.
Hayır anne ben o eve suçlu hissetme, ben zaten yürütemeyecektim deyip bak anne sen hatırlamıyor musun kulağımı patlattı bu adam.
Hı hı.
Ben niye gideyim onun eline demeden niye ben de görüşmediğim babanı ve halanı alıp dükkana bu barışma teklifi için gittiniz?
Yo, annesi git dediğinde gidecek, gel dediğinde gelecek.
Hayır ama halamla babam zaten. Halamla babam dedi ki gidelim bir kez daha uzlaşalım.
Şimdi
Hani en azından biliyoruz ki yine tekrar yapamayacaksınız, yine birleşeceksiniz. Hani ileriki zamanları düşünerekten şey yaptılar. Hani ilk sözlendiğimizde
E tamam biliyoruz yapamayacağınızı da ama gidip...
benden şiddet görüyorsun. Niye bir daha benimle barışmaya çalışıyorsun? Benden şiddet gören birisi benimle bir daha niye barışmaya çalışıyor? Niye yuva kurmaya çalışıyor?
ben istemedim ki barışmayı zaten.
O annesinin tavrı. Şimdi anne kendisini suçlu hissetmiş.
Senin bende mesajların var gel beni al diye. Ben seni sokağa atmadım.
Yani yuva yıkan anne olmamak için özellikle zaten olmayacaksa sonra olmaz.
Hı hı. Evet.
Peki sen oraya gittiğinde annenin evine acaba ayrılık acısı mı yaşadın, ağladın mı?
Ben çok kötü zamanlar geçirdim. Ben antidepresanlar kullanıyordum zaten.
Annen de tamam bu kız bunu seviyor herhalde, gitsin bir daha denesin mi diye düşündü yani.
Kötü zamanlar geçirdim diyor Serap Hanım. 3 gün sonra Şile'ye tatile gidiyor, resimler var. Nasıl depresyon ilaçları kullanmış.
Belki kafasını dağıtmak için gitmiştir, bilmiyorum.
Yuvası yıkılan bir insan.
Ben tatile gitmedim.
Yasını tutar yani sonuçta yuvasını düşünür yani. Niye 3 gün sonra tatile gitti Şile'ye? Boy boy resimler çekti salıncağın üstünde.
Ya orada yaşar belki de acısını. Şimdi bilemeyiz orada ne yaptığını.
Yo yani diyor depresyon annesi mesela dün biz kanala katıldıktan sonra annesi bize saldırmaya başladı.
Yani tebdili mekanda ferahlık vardır. Gider belki rahatlar orada.
Babamı arıyor, mesajlar atıyor, cevap vermiyorlar. Kardeşimin eşini arıyor, eniştemi arıyor. Ses kayıtları var. Neymiş oraya çıkan karaktersizmiş. O zaman karaktersizdi niye geldiler buraya?
Alev, peki sonra annen geldi ve o şeyleri ben kestim diyorsun.
Hı hı.
Sonra altını nasıl arayıp buldunuz?
Altını almadık ki biz. Altın dükkanda kolinin içindeydi. Annesi saklıyordu.
Siz annenle zaten hep altın altın diye kavgayı çıkarttınız.
Oy, oy.
Hep bizim kavgamız altındı. Zaten biz o altın üstüne yatmadık.
Filiz teyzenin bana atmış olduğu ses kayıtları var Alev.
Beni ilgilendirmiyor.
Ekipte.
Ben mesajlara
Bak
Senin teyzen.
bakarım, ekran görüntülerine bakarım.
ekipte. Bak problem yok.
Hı hı.
Bak.
Senin teyzen.
İçim rahat, hiçbir şey umurumda değil. Konuşabilirsin istediğin kadar.
İçin rahat olur tabii.
<laughs>
Alacağını aldın, hıncını çıkarttın.
Benim de içim rahat. Benim de içim rahat.
Alacağımı almadım maalesef.
Aldın, bal gibi de aldın gittin.
Eşyalarıma bile el koydunuz siz benim.
Daha ne aldım be?
Yatak odası niye o halde o zaman?
Eşyalarımı toplayıp gitmeyi planladım çünkü.
Onu
He,
Ben dağıtmadım oraları.
eşyalarımı topladıysa niye götürmedin beni ertesi gün arayıp karakola çektirdiniz?
tabii.
Eşyalarımı getirin diye. Eşyaları götürüp karakola teslim ediyorum. Tutanak tutuluyor polis huzurunda. Ertesi gün bir daha karakoldan çağrılıyorum. Hakkımda yakalama kararı ne çıkartılıyor?
Gelin diyor eşyalar teslim etmediniz. Ya arkadaş ben tutanak tuttum. Nasıl teslim etmedim?
Eksik getirmişti.
Evrak niye o zaman eksiksiz ve tam şekilde
Kıyafetlerimin hepsini eksik getirmişti. Zaten
Sen kıyafetlerin eksiğine itiraz ediyorsun ama hala borcu ödenen mobilyalar kesilmiş.
aldım imza atıyorsun?
Mesela onlara üzülmüyor musun, acımıyor musun?
üzülmüyorum hiçbir şekilde. O evi yakmadığıma dua etsin bence.
O zaman o da senin kıyafetlerin için aynı şeyi düşünebilir.
Hı.
İşte herkesin
Aynı
Benim evime bu
gerçek yüzü.
şey değil.
zararı veren, beni 25 günde...
Zaten annen seni götürmeseydi, alıp götürmeseydi sen evi de yakardın, binayı da yakardın. Çünkü siniri var. <clears throat> Mesela kardeşimi suçluyor ya, beni dövdü falan diye kavga ettik. Benim kardeşimin evden çıkmasının sebebi zarar vermesi. Kendine zarar veriyordu. Binada komşular mesela diyor ki sabaha kadar böğürdü, sabah bile tutmadı. Ambulansı annesi aramış. Orada bize söylediler. Dediler bir tane sarışın zayıf bir bayandı ama annesiydi. Çeyize gördüğümüz bayan dedi. Geldi ambulans başka bir yere gidiyormuş. Bağırmış sokakta burası diye. Gelmiş ambulansla, hatta o resimleri de var.
Sen sinir krizi mi geçirdin?
Evet. Hı hı.
Hastaneye mi kaldırıldın?
Tabii. Hı hı.
Ömer dövüyordu ya seni, şiddet uyguluyordu ya.
O arada bu şeyleri, koltukları kesmeden önce mi sonra mı?
Koltukları kestikten zaten o kriz geçirirken koltukları kesmişim ben.
Sonra da ambulansla hastaneye götürüldün.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet.
Şimdi yakmadığıma şükretsin diyorsun ama bir tane gömleğin, pantolonun eksik diye onları suçluyorsun ya.
Evet.
O zaman onlar da aynı şeyi o kızgınlıkla yapabilirlerdi.
Hayır, bu anlatılanlar bu kızgınlığa sebep olacak bir şey değil.
Hiçbir şey yok.
Başka bir şey var, saklıyorsunuz ikiniz de. Ya bu mümkün değil ya.
Yok, başka bir şey yok.
Karakollara gidilmiş, eşyalar parçalanmış.